Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Nova tencere ve tava seti dokuz parça altı bin beş yüz liralık fiyatı var. Kütahya porselenden makarna tabağı yirmi yedi santimetrelik farklı renkleri mevcut, adet fiyatı elli beş lira. Metal çift kişilik karyola iki bin sekiz yüz liralık fiyatı olacak. Fırfırlı yatak örtüsü seti geliyor arkadaşlar, yedi yüz elli liralık fiyatı var ve yatak odası yolluk seti de geliyor, sekiz yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün de. elli inçlik Ultra H D Tizen High Level markasından geliyor arkadaşlar, on bir bin liralık fiyatı var. iki yıllık Sunny garantisi altında bir ürün. Eva kalın taban terlik bayanlar için yüz yirmi liralık fiyatı var arkadaşlar. Çok amaçlı borcam kase geliyor, doksan lira fiyatı. Tuzluk geliyor, adet fiyatı yedi lira olacak. Paşabahçe borcam kare tepsi yüz yetmiş liralık fiyatı olacak bu ürünün. Pierre Cardin'den şarjlı sakal kesme makinesi iki yıl garantili bir ürün. Farklı uçları da mevcut arkadaşlar. U S B şarj kablosu ile beraber geliyor. altı yüz liralık fiyatı olacak. Farklı desen ve kumaş seçenekleriyle desenli piknik sandalyesi iki yüz elli lira. Eksi otuz dereceye kadar antifrizli cam suyu beş litrelik elli beş lira fiyatı. Pierre Cardin kıl temizleme makinesi seksen liralık fiyatı var. Philips'ten on bin mAh Powerbank dört yüz lira fiyatı. Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri adet fiyatı on beş lira. Rattan desenli elit tabure yüz otuz dokuz liralık fiyatı var bu ürünün. Hiking'den A kırk bir cep telefonu altı buçuk inçlik ekranı, dört gigabayt RAM'i ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafızası mevcut. K V K teknik servis güvencesiyle adet fiyatı dört bin lira, farklı renk seçenekleri de mevcut. Sek markasından altı programlı bulaşık makinesi on iki kişilik yıkama kapasitesi, altı programlı iki yıl garantili Vestel güvencesiyle sekiz bin üç yüz lira. Mini ütü masası yüz doksan liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin'den dijital baskül iki tane üç A pille çalışıyor arkadaşlar. iki yıl garantili bu ürün iki yüz yirmi liralık fiyatı var. Aprilla dijital göstergeli saç düzleştirici iki yıl garantili bir ürün dört yüz liralık fiyatı var. Tavuk parçalama aparatı altmış liralık fiyatı var. Paşabahçe'den dondurmalık adet fiyatı yirmi lira olacak. Kiwi akıllı banyo baskülü iki yüz elli lira fiyatı. Hometech Alpha sekiz T X tablet iki bin liralık fiyatı var. Golf koltuk iki yüz elli liralık fiyatı olacak.
Korkmaz Nora tencere seti yedi parça bin sekiz yüz lira fiyatı. Jakarlı el havlusu otuza kırk santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı on beş lira. Paşabahçe altın fileli bardak seti tam sekiz parçalık bir ürün arkadaşlar. dört adet su bardağı, dört adet de ayaklı meşrubat bardağı var setin içerisinde. Fiyatı iki yüz elli lira. Ahşap kollu katlanabilir piknik sandalyesi iki yüz elli lira fiyatı. Taç markasından Bella döküm basık tencere beş yüz seksen liralık fiyatı var. Alev desenli sandalet geliyor arkadaşlar, yirmi dört yirmi dokuz ve otuz otuz beş numara aralığında farklı renkleri mevcut, adet fiyatı yetmiş lira olacak. Apek üç tekerlekli elektrikli moped otuz beş bin liralık fiyatı var. altmış beş inçlik Ultra H D Android T V üç yıl Vestel servis güvencesi ve garantisiyle arkadaşlar yirmi iki bin liralık fiyatı olacak. Luminarc'tan yemek tabağı ve kase geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı kırk lira olacak. Ütü masası dört yüz otuz lira. Piranha'dan Bluetooth kulaklık iki yıl garantili farklı renkleri mevcut iki yüz kırk lira fiyatı. Kütahya porselen kayık tabak on dört ve on iki santimetrelik iki farklı ürün adet fiyatı otuz beş lira. kırk inçlik Android L E D T V geliyor arkadaşlar. dokuz bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Paşabahçe vanilya kase altılı bir set yüz yirmi liralık altılı set fiyatı. Universal motosiklet sele kılıfı iki adet bağlantı cırtı mevcut arkadaşlar. Su geçirmez bir ürün altmış liralık fiyatı var. Yağsız fritöz Air Fry altı buçuk litre kapasitesi mevcut arkadaşlar. bin yedi yüz watt gücünde iki yıl garantili bin dokuz yüz liralık fiyatı olacak. Nehir'den sade çatal kaşık takımı altmış parça bin beş yüz lira. Paşabahçe'den altılı çay bardağı seti seksen liralık fiyatı olacak. Ayaklı tatlı kasesi otuz beş liralık fiyatı var. Arkadaşlar sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka mutlaka aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Araç için eksi otuz yedi dereceye kadar dayanabilen radyatör antifrizi üç litrelik arkadaşlar seksen beş lira. Taç markasından Bella döküm derin tencere beş yüz seksen lira. Jakarlı yüz havlusu elliye yetmiş santimetre farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı kırk lira. Büyük boy kamp sandalyesi beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. Arzum seramik tabanlı ütü iki bin dört yüz watt dört yıl garantili dokuz yüz liralık fiyatı var. Paşabahçe markasından ikili cam kapaklı kase seti yetmiş lira.
Mipo M yirmi beş cep telefonu dört bin lira fiyatı. Sky katlanır sehpa dört yüz seksen liralık fiyatı var. Rock markasından ikili meyve ve sebze bıçağı yirmi beş lira fiyatı. Kiwi ikisi bir arada buharlı ütü iki yıl garantili yedi yüz liralık fiyatı olacak.
Kanatlı kurutmalık iki yüz elli lira fiyatı.
C V C'den otuz iki inçlik H D Smart L E D T V Vestel servis güvencesiyle üç yıl garantili altı bin lira fiyatı. Aprilla'dan saç düzleştirici iki yıl garantili bir ürün iki yüz yirmi lira olacak fiyatı.
Toshiba'dan otuz iki inçlik uydu alıcılı Smart L E D T V altı bin beş yüz liralık fiyatı var.
Plastik karma ürünler adet fiyatı elli lira.
Katlanabilir kamp taburesi elli liralık fiyatı var.
Jakarlı banyo havlusu farklı renk seçenekleri mevcut. yetmişe yüz kırk santimetre ebatlarında yüz liralık adet fiyatı var. Paşabahçe altılı reçellik seksen liralık fiyatı var. Nehir markasından servis gereçleri geliyor. üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten üretilmiş bu ürünler yüz otuz liralık adet fiyatı var. elli yılda garantisi mevcut.
Ayaklı kulplu çay bardağı on üç liralık fiyatı olacak. Kiwi elektrikli çelik cezve iki yıl garantili üç yüz seksen lira.
Sinbo cam kettle geliyor. iki yıl garantili dört yüz otuz lira. Arzum'dan el blender seti dokuz yüz watt gücünde sekiz yüz mililitre kapasiteli parçalama haznesi mevcut ve üç fonksiyonlu bir ürün bin iki yüz liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toshiba'dan otuz iki inç uydu alıcılı Smart L E D T V altı bin iki yüz lira fiyatı arkadaşlar bu ürünün ve üç yılda Vestel servis güvencesiyle. Pirana markasından Powerbank geliyor, fiyatı dört yüz lira.
Sinbo ahşap üç katlı raf iki yüz liralık fiyatı var. Taç'tan Bella döküm tava üç yüz elli liralık fiyatı var.
Ayaklı kapaklı servis tabağı otuz bir santimetre arkadaşlar bu ürün iki yüz lira fiyatı. Motosiklet eldiveni geliyor arkadaşlar. Elin kaymaması için kaydırmaz iç bölümü mevcut ve ayarlanabilir bilekliği de var. Telefon dokunma özelliği de mevcut. iki yüz elli liralık fiyatı olacak. Paşabahçe bölmeli servis tabağı otuz santimetre bu üründe altmış beş liralık fiyatı olacak.
Quality tencere seti beş parçalık bir ürün on bin beş yüz lira arkadaşlar bu ürünün fiyatı.
Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.